Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim mutfağıma. Bugün sizlere fincan tatlısı yapacağım. Onun için malzemelerimiz 5 su bardağı süt, bu da sonuncu bardağımız arkadaşlar. 2 fincan tepeleme un, 3 fincan aynı fincandan toz şeker, İlk önce ocağın altını yakmadan arkadaşlar karıştıralım. Şimdi ocağın altını yakıp kaynayana kadar devamlı karıştırıyoruz. Evet, muhallebimiz de kaynadı. Şimdi bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin olabilir. Ben tereyağı kullandım. Yağımız eriyene kadar iyice karıştırıyoruz. Evet, şimdi ocağın altını kapatıyoruz. Şimdi fincanlarımıza şöyle suyu çalkalıyoruz ki muhallebimiz yapışmasın.
Şimdi arkadaşlar muhallebimizi fincanlara paylaştırıyoruz. Evet, muhallebilerimizi fincanlara doldurduk. Şimdi ilk sıcaklığı iyicene geçene kadar, ılıyana kadar bekleteceğim. Ondan sonra 1-2 saat dolapta bekleteceğim. Evet, tatlılarımızı dolaptan çıkardık. Şimdi bir su bardağından fazla Hindistan cevizimiz var. Şimdi şu şekilde arkadaşlar çıkaracağız. İnşallah kolay çıkar. İyice Hindistan cevizini bulayıp şöyle kenarlarını kendimize doğru çektiğimiz zaman daha kolay çıkacaktır. Biraz zor çıkıyorlar arkadaşlar. Evet, hepsini yuvarladık Hindistan cevizinde. Şimdi renkli şekerlerimizle süsleyeceğiz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.